Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün restoranlarda yapılanlardan kat ve kat daha güzel İnegöl köfte tarifi vermek istiyorum. Hemen yapımına başlayalım. dört yüz gram orta yağlı kıymayı robotumuzun içerisine alalım. Yoğurma işlemi yapmayacağız. iki dakika içerisinde de köftemiz hazır olacak zaten. Bir tane orta boy soğanı şöyle sekiz dokuz parçaya bölüp robotun içerisine alalım. dört yüz gram için bu soğan miktarı yeterli ve oldukça lezzetli oluyor. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiber ve pul biber ilave ettim. Damak zevkinize göre baharatları ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı dolusu da karbonat ilave ediyoruz. Karbonatın üzerine gelecek şekilde şöyle dört beş damla kadar da limon suyu ilave edelim. Bu köftenin sırrı karbonattan, içerisine koyduğumuz diğer baharatlardan geliyor. Mutlaka miktarları verdiğim ölçülerde yapın. Köftenin ne kadar lezzetli, içinin ne kadar güzel olduğuna inanamayacaksınız. Gerçekten hazırlardan kat ve kat güzel oluyor. Robotumuzu şöyle bir dakika kadar çalıştırdıktan sonra durdurup bu şekilde spatula yardımıyla bir alt üst edelim. Bütün her tarafı homojen bir şekilde karışmış olsun. Robotu çok zorlamamaya dikkat edin. Zaten bu şekilde daha sonra hızlıca dönmeye başlayacaktır. Macun kıvamına geldiği zaman artık İnegöl köftemiz hazır demektir. Üzerini kapatıp buzdolabında birkaç saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. O zaman köfteleriniz hem daha lezzetli hem de daha güzel olacaktır. İçerisine galeta unu veya yumurta ilave etmiyoruz. Sonucu sizler de göreceksiniz. Gerçekten de oldukça nefis, dışarıda satılanlar kadar, hatta onlardan daha da güzel oluyor. Yanımıza bir kasenin içerisine su alarak elimizi ara sıra ıslatarak dinlenmiş köftelerimize uzun uzun şekillerini verelim. Mutlaka köftenizi dinlendirin ve şekil verme aşamasında elinizi ıslatın, yoksa elinize yapışabilir. Toplamda yirmi üç adet İnegöl köfte elde ediyoruz. Yanına bir pilav, bir patates kızartması ve salatayla oldukça doyurucu, besleyici hem de lezzetli bir yemek oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin. İçerisine asla galeta unu, yumurta koymayın. Ayrıca kıymanızı kasaptan yeni aldığınız zaman bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirip dondurup daha sonra da kapaklı bir kaba koyup dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman fırında veya ocakta hemen tavada pişirebilirsiniz. Şeklini vermiş olduğum İnegöl köfteleri kızgın yağın içerisinde kızartacağım. Çok fazla yağ koymadım.
Arkalı önlü her yeri eşit bir şekilde pişsin. Yeterli olacaktır. Zaten çok kısa sürede de köftelerimiz pişmiş oluyor. İçerisine koymuş olduğumuz karbonat sayesinde çok fazla bir küçülme yaşamıyoruz. Hem de içerisi sulu sulu oldukça lezzetli oluyor. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka bu şekilde bir defada olsun deneyin. Bütün övgüleri kapacağınıza eminim. Her yerini eşit bir şekilde köftelerimizin kızartalım. Arada sırada tavamızı bu şekilde sallayalım. Sıkı sıkıya tavanızı doldurabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Tavanın aldığı kadar köfteyi yerleştirip kızartalım. Maşa yardımıyla köftelerimizi çevirip her yerinin eşit bir şekilde kızarmasını sağlayalım. Bu arada ben yanına patates kızartması da hazırlıyorum. Arzu ettiğiniz şekilde pilavla veya daha önceden kalan ekmeklerinizi kruton şekline getirip salçayı kavurup biraz da su ilave edip ekmeklerinizi ıslatıp İnegöl köftelerle birlikte servis edebilirsiniz. Damak zevkinize göre, evinizdeki imkanlara göre yanına ister pilav yapın, ister patates kızartın. Artık bu size kalmış bir şey. Köftelerimiz üç dört dakika içerisinde kızarmış oluyor. Ocağınızı çok yoğun açmamanızı tavsiye ederim. Büyük ateşte ama orta derecede ayarlayarak köftenizi pişirebilirsiniz. Bakın çok güzel bir şekilde nar gibi kızardılar. Bütün köfteler bitene kadar kızartmaya devam edin. Çiğ halde hazırlayıp dondurucuya attığınız İnegöl köfteleri oda ısısına getirdikten sonra bu şekilde kızartabilirsiniz. Çok pratik, dondurucuda hazır bir yemek oluyor. Mutlaka deneyin. Tabii piştikten sonra da buzluğunuza atabilirsiniz. Daha sonra tavada iki üç dakika kadar ısıtmanız yeterli olacaktır. Eğer dondurucuya köfte koyacaksanız etlerinizin mutlaka yeni alınmış olmasına dikkat edin. İnegöl köftelerim bu şekilde hazırdı. Gerçekten de içi sulu sulu muhteşem bir lezzetti. Restoranlardakinden daha da güzel oluyor. Yanına bir patates kızartarak ben servise hazır hale getirdim. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.